1 Mayıs 2024 günlerden çarşamba. Semih Erköseler'le Baskil'de bulunan Haroğlu TRT vericisine çıkmayı planlıyoruz. Bakalım çıkabilecek miyiz? Ondan emin değilim. Yaklaşık 2100 metre yukarıda, böyle gösterebilirsem. Evet, dağın zirvesine çıkacağız İnşallah. Saat 10, 25 kilometre geldik. Daha halen vericinin yoluna giremedik. Verici orada bizi bekliyor. Evet. 30. kilometredeyiz. Çıkışa devam. Yolumuz böyle gidiyor. Yolumuz böyle. Böyle stabilize bir yol. Tabi Haroğlu'nun tepelerinden gelen böyle sular var. Ve burada çok enteresan yöre halkının kale dediği bir yapı var. Bakın, dikkat ediyorsanız penceresi var. Bir tane de şu tarafta var. Geride kaldı. Şurada pencere var. Ve ben burayı ilk defa duyuyorum bir Elazığlı olarak. Yolumuzun manzarası da bu şekilde. Daha başlangıç tabii. Yukarıdan daha net güzel görüntüler alırız inşallah. Hava da açar. 1900 metredeyiz. Semih gidiyor. Yolu düzgün. Haroğlu da şurası. Yaklaşık 2 saat yolumuz kaldı. Keklikler gitti. Semih burada. Evet, Haroğlu gerçekten devasa bir TRT vericisi. Yanına gittiğimizde daha net anlayacaksınız. İnşallah gidebilirsek. Herhalde 2 saate yakın yolumuz kaldı. Evet arkadaşlar, yaklaşık bu dağın etekleri 30 kilometre Elazığ'dan. Şu an çıktığımız yer 5 kilometre. Fakat biz 1100'den şu an 2000'e bisikletle tırmandık.
Semih burada hakkını vererek tırmandı. Ben tabi birkaç yerde mecburen inmek zorundayım. Yaşlandık artık biz. Semih'e maşallah.
Ben şöyle, eğer şurada anten ucu gözüküyor.
<laughs>
Abi burayı bir çeker misin?
Evet. Çektim.
O anten biraz önce daha net gözüküyordu şu yolda.
Evet.
Ve aşağıda hemen bir 5 dakika önce yaklaşık olarak 3 saatlik yolumuz var diye düşünüp artık bir kendimizi salmıştık.
Düşündük, evet.
Ancak görünce rahatladık. Tahmini yine bir 45 dakikayı bulur gibi.
Evet. Bir mola vereceğiz birazdan.
Evet ama bir saat olmadı henüz. O yüzden bir saat sonra mola vereceğiz.
Evet. Maşallah.
Yolumuz şu şekilde.
Hep rampa yani bu.
Hep rampa gibi.
Yani böyle ben rahat edeyim, işte birazcık işte baş aşağı giderim diye bir kanınız olmasın.
Yok, şu anda şöyle bir 5 dakikadan beri de ciddi bir şekilde esmeye başladı.
Evet.
Yanılmıyorsam şurada biraz kar ve buz kalıntıları var.
Kar var, evet. Kar var.
Onlar zaten henüz erimemiş.
Kar var. Karlar da çekeceğiz. Şimdilik eyvallah. Yayınlayıp yayınlamayacağım konusunda kararsızdım başta, videonun başında. Çıkamayız dedim.
Ama yine de yayınlarsak beğenmeyi, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın.
<laughs> Evet, teşekkür ediyoruz.
Emrah Turhanes.
<laughs> Yoluna çıktık fakat kimse yok içeride. Yani daha doğrusu belki de kapıyı açmıyorlar. Böyle etrafı tanıtayım. Şu gördüğünüz sırada ve şuradaki köyler Piran köyleri. Şurada. Şurada. Piran köyleri. Her yerden keklik kalkıyor bu arada. Tavşan. El değmemiş bir yer olduğu için. Şurada gördüğünüz beyaz oyulan dağ ise bizim köyün oradaki üç ağaç. Bizim köy yukarı çakmak. Üç ağacın oradaki taş ocağı. Şurası evet. Şurası büyük ihtimal bizim köyün oradaki ormanlık alan. Yani şu bölge. Bizim köyde zaten şurada. Yani biz o dağa çıktığımızda hep burayı görüyorduk. Şurada da Tirek, Pirik köyleri var. Yani tam şuradalar. Biraz daha yaklaştırayım. Heh. Hemen onun üstü zaten Gavritop. İsmini öyle vermişiz. Burada da bakın hemen o dağın, şu dağın, şöyle göstereyim. Şu dağın, hemen parmağımın altındaki dağın etrafı da orman. Haroğlu da burası. Biz de Haroğlu zirvedeyiz. Size Haroğlu'nu da göstereyim. Burası da Haroğlu. Devasa bir verici istasyonu. Ama çok susadık. Yani buraya güvenip geldik. Kimse çıkmadı. İnşallah çıkarlar.
Evet, geldik. Haroğlu'nu gördük. Ve geri dönüyoruz. Abdullah Ataş sağ olsun, bugünkü sponsorumuz. Bize köfte ekmek getirdi. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Abi, senin adın bundan sonra Hızır Abdullah Başkan.
<laughs>
Abi, sizden bir ricam var.
İnişe geçiyoruz. Videonun başındaki kale dediğimiz yere geldik. Tabi burası nereye iniyor bilmiyorum açıkçası. İnelim mi? Ve Elazığ'a vardık. Yaklaşık git gel 80 kilometre. 80 kilometre olması önemli değil. 30. 35. kilometreden sonra yaklaşık 5 ya da 7 kilometre sadece rampa çıkılması sıkıntı. Onun haricinde güzel, kazasız belasız geldik. Tavsiye ederim, bisiklete binenler muhakkak Haroğlu'na çıksın.